Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'in özel bir videosuyla yine sizlerle beraber. Karizmatik oyuncumuzun muhteşem karelerinden bu sabah paylaştığı en yeni fotoğraflardan hazırladığım yepyeni videolarımı sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.